Engelli bireylere bakanların hakları nelerdir? Başka bir deyişle engelli yakını nelerden faydalanır? Engelli bireylere bakan kişilerin faydalanabileceği haklar ve indirimler mevcuttur. Tüm bu haklar engellilik oranına, ağır engelli olup olmadığına, engelli bireyin 18 yaş altı veya üstü olmasına bağlı olmakla birlikte engelli bireyin başka birisinin bakımına ihtiyacı olduğunu belgelenmesine göre şekillenmektedir. Engelli yakınlarına verilen en önemli yardım evde bakım maaşıdır. 2022 yılı itibariyle de bu rakam 3336 TL'dir. Evde bakım maaşı alma kriterlerini belirttiğim videolarım var. Onları izleyebilirsiniz. 18 yaşının üstündeki engelli bireylerin tam bağımlı raporlarının olması gerekiyor evde bakım maaşı için. Çözgerliler için, yani 18 yaşından küçük çocukların ebeveynleri için ne gibi haklar mevcut, onun videosunu da ayrı yapacağım. %90 ve üzeri rapora sahip engelli bireylerin üzerinden otomobil almak yine engelli yakınları için tanınan başka bir maddi haktır. ÖTV muafiyetli otomobil alımı hakkında birçok videolarımız var. Bilmeyenler inceleyebilirler. Çözger raporu üzerinden otomobil alım videosunu da bu hafta yine kanalımızda izleyebileceksiniz. ÖTV muafiyetli olarak alınan araç için MTV muafiyeti de mevcuttur ayrıca. Kurumların kendi belirledikleri prosedürlere göre gerek kamu olsun gerekse özel sektör olsun engelli çocuğu olan anne ve baba için mesai saatleri düzenlemesi mevcuttur. Kamuda bazı kurumlarda tayin hakkı da bulunmaktadır. Bunun yanı sıra tam bağımlı engelli bireye bakan anneler için erken emeklilik hakkı da bulunmaktadır. Yarı bağımlı veya tam bağımlı engelli yakını olan kişiler refakatçi ile birlikte seyahat edebilme kartını çıkararak günde 10 kez toplu taşımaya ücretsiz olarak binebilirler. Tabii ki engelli kişi yanlarında olmak kaydıyla. Türk Hava Yolları'nda da %25 indirimli bilet hakkı bulunmaktadır ayrıca. Neredeyse Türkiye'de tüm belediyelerde %50 su indirimi mevcuttur. Engelli bireyin yaşadığı ikametgah baz alınır. Bunun dışında Digitürk, TTNet, Uydunet, Turkcell gibi markalarda %25 ila %40 arası indirimler uygulanmaktadır. TOKİ kampanyalarında uygun şartları taşıyan engelliler ve ailelerine öncelikli kuraya katılma hakkı verilir. Bu kurada kendilerine ev çıkmayanlara ikinci olarak genel kuraya katılma hakkı da verilir. Bu konuda müracaat esnasında bilgi de isteyebilirsiniz. Engelli bireyin işin başında olması kaydıyla İşkur'dan 65.000 TL hibe desteği alıp iş yeri açabilir ve aile işletmesi olarak da kullanabilir. Bu konuda engelli bireyin tecrübesinin olması, sertifikasının olması veya İşkur'dan ders alması şarttır. Gerekli yeterliliğe sahip engelli birey projesi onaylandığı anda hibeyi alır ve firmasını açar. Aile bireylerini de işletmesinde çalıştırabilir.
Soruları olan arkadaşlar için kısa bir bilgilendirme videosu yaptım. Çünkü bu konu hakkında değişik soruları olan ve cevap arayan birçok arkadaşımız mevcut. Çekinmeden bize her türlü sorunuzu sorabilirsiniz arkadaşlar. En geç 24 saat içinde cevaplayacağız. Sağlıcakla kalın.